İş dünyasındaki tüm hamsterlara merhaba. Bu kanalın birçok izleyicisinin girişimci ruhu var. Ancak kendi işinize tam olarak nereden başlamalısınız? Başarıya ulaşmak için bir satış stratejisi ne kadar önemli? Bugünün videosunda bu konuya derinlemesine dalacağız ve girişimciliğin yaş sınırı olmadığını da göstereceğiz. Hadi başlayalım. İşimi daha fazla büyütmek için ne yapmalıyım? Ne satıyorsun? Dondurularak kurutulmuş şekerleme. İşin hangi kısmı en zor geliyor? Genel anlamda satışı. Yeterli ürünün var mı? Evet, fazlasıyla var. Ben kendime hep şunu sorarım. Benimkine benzeyen ürünleri satın alan insanlar nerede takılır? Bu ürünü alacak mükemmel insanlar kim? Çocuklar. Evet, peki onlar nerede takılır? Park. Tamam ama belirli bir park var mı? Hayır, bilmiyorum. Bilmiyor musun? Hayır, sana bir sır vereceğim. Şehir yönetimini ararsan hangi parklarının en yoğun olduğunu söylerler. Ben de herhangi bir parkta satış yapacak olsam o park olurdu. Akıllıca bir düşünce, değil mi? En fazla talep gören ürün bile eğer mükemmel müşterileri bulunmazsa satılmaz. Bu yüzden bir şey satmaya başlamadan önce ürününüzün nasıl bir kitleye ulaşacağını dikkatlice düşünmeniz gerekir. Örneğin bu çocuk hamster ofisimizde peynir satmaya gelseydi göz açıp kapayıncaya kadar tükenirdi diye bahse bile girerim. Arkadaşlar, iş dünyasından daha fazla ipucu öğrenmek için yeni bölümleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.